Madde madde haccın yapılışı. 1. İhrâma girmek. Hac ve umre menasiki ihrama girmekle başlar. Mikat yerinde boy abdesti veya namaz abdesti aldıktan sonra, kerahat vakti değilse iki rekat ihram namazı kılınır. Bu namazın ilk rekatında Fatiha'dan sonra, Kafirün, ikinci rekatında ise, İhlas surelerini okumak daha faziletlidir. Bundan sonra, yalnız hac, ifrat haccı, yapacak olan kişi, Allahümme inni yuridül heks, fe yesirhü li ve tekabbelhü mini, Allah'ım, senin rızan için hac yapmak istiyorum. Onu bana kolay kıl ve benden kabul eyle, diye sadece hacca niyet temettu, haccı yapacak kimse ise, Allahümme inni yuridül umrete fe yesirha li ve tekabbelha mini, Allah'ım, senin rızan için umre yapmak istiyorum. Onu bana kolay kıl ve benden kabul eyle, diye niyet eder. Arafat'a çıkmadan önce, Mekke'de hac için ihrama girerken de yukarıdaki gibi hacca niyet eder. Kıran haccı yapacak kimse ise umre ve haccı tek ihramla ve birlikte yapacağı için şöyle niyet eder: Allahümme inni yuridül umrete vel heks, fe yesirhüma li ve tekabbelhüma mini, Allah'ım, senin rızan için umre ve hac yapmak istiyorum. Bunları bana kolay kıl ve benden kabul eyle. Telbiye nasıl getirilir? Yukarıdaki şekilde uygun niyetten sonra şu telbiye getirilir. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk. Lebbeyke la şeriye leke lebbeyk. İnnel hamde ven nimete leke vel mülke, la şeriye lek. 1. Anlamı, çağrına uyarak sözüm ve özümle geldim Allah'ım, emrin baş üstüne. Çağrına uyarak sözüm ve özümle geldim ey hiçbir ortağı olmayan sen. Emrin baş üstüne. Hamd senin, nimet senin, mülk de senin. Yoktur senin hiçbir ortağın. Erkekler bütün giysilerini çıkarıp iki peştemalla örtünür. Kadınlar ise normal giysileriyle ihrama girerler. Yalnız yüzlerini örtmezler. Niyet, kişinin yapacağı umre veya haccın çeşidine göre şöyle olur: niyet ettim, Allah rızası için umreye veya hac yapmaya yahut hem umre hem de hac yapmaya, ey Allah'ım, onu bana kolay kıl ve onu benden kabul buyur. Ben Allah için ihrama girdim. Başkasının yerine hac veya umre yapacak olan kimse ise, falancanın yerine hac veya umreye niyet ettim ve Allah için ihrama girdim, der. Niyet ve telbiyenin yapılmasıyla ihrama girilmiş ve ihram yasakları başlamış olur. Telbiye, tekbir, tehlil ve salavat-ı şerife söyleyerek yolculuğa devam edilir. Telbiye yolun iniş çıkışlarında, farz namazlardan sonra, seher vaktinde ve kafilelerle karşılaştıkça tekrarlanır. Telbiyeyi 3 kere tekrarlamak, sonra tekbir, tehlil ve salavatı söylemek müstehaptır. Telbiye hacda, bayramın ilk günü Akabe cemresine taş atmaya başlamakla, umrede ise umre tavafına başlamakla kesilir. Mekke'ye ulaşınca, mümkünse boy abdesti veya namaz abdesti alarak, telbiye ile Kabe'ye gidilir.
Beytullah görülünce tekbir ve tehlil getirilerek dua edilir. Tavaf sırasında telbiye getirilmez. Farz namaz kılınmıyorsa hemen tavafa başlanır.
2. Hac Tavaf ve Sa'yin uygulanması.
Çeşitlerine göre
İfrat haccında ilk yapılacak tavaf, kudüm tavafı, temettu veya kıran haccında ise, umre tavafı sayılır. Temettu ve kıran haccında umre tavafından sonra umrenin sayı yapılacağı için tavafta, ızdıba ve remel yapılır. İfrat haccında ise, eğer haccın sayı, kudüm tavafının ardından hemen yapılacaksa, tavafta ızdıba ve remel yapılır, aksi halde yapılmaz. Tavaftan sonra mümkünse İbrahim makamının arkasında, değilse Mescid-i Haram'ın uygun yerinde iki rekat tavaf namazı kılınır, mümkünse bu namazın ilk rekatında Kafirun, ikinci rekatında ise İhlas sureleri okunur. Sonra dua edilir ve zemzem içilir. Arkasından temettu ve kıran haccı yapanlar umre sayını, isterlerse ifrat haccı yapanlar da farz haccın sayını Safa ile Merve arasında 7 şavt olarak tamamlarlar. İfrat haccı yapanlar, farz haccın sayını ister yapsınlar, isterse, bayram günlerine geciktirsinler, bayramın ilk günü Akabe cemresine taş atmadıkça tıraş olup ihramdan çıkamazlar. O zamana kadar ihramda kalırlar. Kıran haccı yapanlar da, umrenin sayından sonra ihramdan çıkmazlar. Bunlar umre sayından sonra, gerekiyorsa biraz dinlendikten sonra, ayrıca kudüm tavafı yapıp, tavaf namazı kılarlar. Farz hacca bağlı olan sayı, isterlerse kudüm tavafının ardından, isterlerse, farz tavaftan sonra bayram günlerinde yaparlar. Peşinden say yapılacak tavafta, ilki olarak ızdıba ve remel yapılır. Bayramın ilk günü Akabe cemresine taş atmanın ardından, şükür kurbanı kestikten ve tıraş olduktan sonra ihramdan çıkarlar. Temettu, haccı yapanlar mikatte sadece umreye niyet ettikleri için umre sayını tamamlayınca, tıraş olup ihramdan çıkarlar. Tekrar hac için ihrama girinceye kadar, Mekke'de ihramsız kalırlar.
Hac için ihrama
Girdikten sonra yapacakları nafile bir tavafın
Arkasından, isterlerse farz hacca bağlı olan sayı, Arafat'a çıkmadan önce yapabilirler. Bu takdirde, farz tavaftan sonra say yapmazlar.
3.
Terviye günü.
Hangi çeşit hacca niyetlenmiş olursa olsun,
Bütün hacılar terviye, 8. Zilhicce günü Mekke'den ayrılıp Mina'ya veya Arafat'a geçerler. 4. Arafat'ta kalış. Arefe günü, güneşin doğmasından sonra Mina'dan Arafat'a gidilir. Öğle ve ikindi namazları Nemire Mescidinde veya başka bir yerde imamla birlikte birleştirerek kılınır. Haccın vakfe rüknü ifa edildikten sonra, güneş batınca, Müzdelife'ye hareket edilir.
5. Müzdelife'de gecelemek. Müzdelife, Mina ile Arafat arasındadır. Hacılar burada bayram akşamı, akşamla yatsı namazını, şafak kaybolduktan sonra, yatsı namazı vakti içinde cem-i tehirle birleştirerek kılarlar. Sabah namazı da Meşar-i Haram'da kılınır. Tazarru ve dua için vakfe yapılır ve güneş doğmazdan önce Mina'ya gidilir.
6.
Şeytan taşlama. Bayramın birinci günü, Fecr-i Sadık'tan sonra Akabe cemresine 7 tane küçük taş atılır. Bundan sonra ifrat haccı yapanlar tıraş olarak, temettu veya kıran haccı yapanlar ise, şükür kurbanı kestirip, tıraş olarak ihramdan çıkabilirler. Bununla ihram yasakları kalkarsa da, cinsel ilişki ile ilgili yasak, ancak farz tavafı yaptıktan sonra kalkar. 7. Tıraş olmak. İhramdan çıkarken saçları tıraş ettirmek daha faziletlidir. Ancak saçların 1/4 kadarını kısaltmak da yeterlidir. İmam Şafii'ye göre, 2-3 tel saç kesmek de yeterli olur. Bundan sonra normal elbiseler giyilir, eşiyle cinsel temas dışında tüm ihram yasakları sona erer. 8. Ziyaret tavafı. Mümkün olursa, aynı gün ziyaret tavafı yapılır, 2 rekat tavaf namazı kılınır, zemzem suyu içilerek dua edilir. Ziyaret tavafından sonra artık cinsel temas da serbest olur.
9.
Mina'ya gitmek. Bundan sonra Mina'ya gidilir. Acelesi olmayan hacılar orada 3 gün daha kalarak, bayramın ikinci, üçüncü ve dördüncü günleri ilk, orta ve büyük akabe, şeytana 7'şer taş atarlar. Acele edenler, bayramın üçüncü günü yapılacak taşlama ile yetinerek, o gün güneş batmazdan önce veya en geç tan yeri ağarmazdan önce Mina'dan ayrılabilirler. Taşlamalar, güneşin zevali ile gürubu arasında yapılır. Ancak dördüncü gün taşlaması, zevalden önce de yapılabilir.
10.
Veda tavafı. Taşlamalar bittikten sonra Mekke'ye dönülür, afakiler veda tavafı yaparak 2 rekat namaz kılarlar. Zemzem suyu içilir, bununla yüz ve baş yıkanır, zorluk olmazsa bedene dökülür. Zemzem içilirken şöyle dua edilir: Allahümme inni eselüke ilmen nafiyin ve rızkan vajiyan ve şifaın min külli dain ve sakamin. Anlamı, Allah'ım, ben senden yararlı bilgi, geniş rızık ve her türlü hastalıktan şifa dilerim. Artık tam bir edep ile tekbir ve tehlil getirilerek, Hacerül Esved'le Kabe kapısı arasında bulunan ve mültezem denilen yere gelinip, yüz ve göğüs sürülür, Kabe-i Muazzama örtüsüne yapışılarak duada bulunulur. Artık memleketlerine dönecek olan hacılar yüzlerini Beytullah tarafından ayırmaksızın hüzünlü bir şekilde geri geri çekilir ve Harem-i Şerif'ten çıkarlar.